Konuşturuyor beni.
Herkes bu gece için hocalarla çalışıp gelmiştir eminim.
Yazın tatil köyünde biz de öğrendik. Ne var?
Göster işte bütün marifetlerini.
Bu numaralarla çekiliş mi yapılacak?
Dansı açmak için kura çekilecek. Numarası okunan partnerini seçip geceyi açacak.
Sonra yarışma da var.
Ben yarışacak kadar iddialı değilim.
Sen kiminle dans edeceksin? Salondan kız bak önce.
Başlıyor.
Bayanlar baylar, kulübümüzün geleneksel tango gecesinde ilk dansı yapacak çifti piste davet ediyorum. yirmi bir numara.
Aa ben ben. Ben de ben de. Ben mi açacağım şimdi dansı?
Evet.
Kaldır hadi, kaldır.
Hadi kaldır birini.
Hadi Bülent.
<laughs> Ya ben yabancıyla dans edemem. Gel abla.
Bak beni kaldırma sakın.
Ya gel. Hadi gel.
Evet, yirmi bir numaralı çift Bülent Ziyagil, Nihal Ziyagil çiftini alkışlıyoruz.
Adam gibi dans et.
Sen kendini bana bırak.
Şşt. Sen ayarladın değil mi?
Evet. Bu gece çok güzelsin.
Sadece bu gece mi?
Adnan Bey sonradan gelecekmiş. Şimdi dördü buradalar.
Bundan sonra attıkları adımlar daha da önemli ona göre. Gözünü dört aç.
Baş üstüne efendim.
Hafta sonu Viyana'da çok hoş bir davet var. Bana eşlik edersen ne kadar mutlu olurum.
Hafta sonu ben Milano'da olacağım.
Öyle mi?
Hı hı.
Ee, ama yine de cumartesi akşamı için seni almama izin verirsen o akşam özel bir konser de olacak. Viyana Filarmoni Orkestrası sürpriz bir soliste eşlik edecek.
Ah, enteresanmış, hay Allah.
Belki Milano programını bir hafta ertelersin benim için. Belki önümüzdeki hafta ben de katılabilirim sana.
<laughs> Sen ciddi ciddi planladın iki haftamızı. <laughs>
Fırsat verirsen seninle daha uzun planlar yapmak istiyorum.
Aa, kapattım zannediyordum, çok özür dilerim.
Rica ederim, lütfen bak.
Alo?
Firdevs Hanım merhaba.
Ne oldu, nefes nefesesin?
Ee, arabadan bir şey almaya geldim de koştum. Ee, telaş etmeyin ama Peyker doğuruyor.
Ya!
Birazdan doğumhaneye alıyorlar. O kimseye haber verme dedi ama ben yine de arayayım dedim.
İyi yaptın tabii. Neredesiniz? Tamam. Çok öpüyorum Peyker'i. Uğrayacağım.
Bihter'e de siz söylersiniz.
Tabii tabii söylerim. Görüşürüz.
Önemli bir şey mi?
Kızım doğum yapıyor.
Anneanne oluyorsun öyleyse, ne güzel.
Hiç sorma. Hem de ikincisi.
<laughs> Harika. Kalkalım mı hemen?
Hayır. Daha bebek gelmemiş. Birazdan.
Öyleyse yeni bebeğe ve güzel anneanneye.
Ne kadar sempatik söylersen söyle, bu kelimeden hoşlanmıyorum.
<laughs>
Sağ ol.
Rica ederim efendim.
İyi akşamlar efendim.